Aşkım. Wow.
Seni çok seviyorum. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün benim canım eşimin doğum günü. Öncelikle onun doğum gününü buradan da kutlamak istiyorum. İyi ki doğdun sevgilim. Seni çok seviyorum. O şu anda işte. Ben de birazcık hazırlık yapayım dedim doğum günü dolayısıyla. Bir farklılık olsun. Masa hazırlayayım, süsleyeyim. İşten geldiğinde de doğum gününü kutlarız diye düşündüm. Gündüzden bir taze fasulye yapmıştım yanında böyle meze gibi yemek için. Bunların alışverişini yaptık. Almak, denemek isteyip de arada kalırsanız güzel şeyleri var. Şöyle iki tane pesto sosu aldım. Dün bunu denedik. Güzel ama biraz yağlı olduğu için ağır. Bir de şunu deneyeceğiz. Olmadı yakından gösteririm daha sonra. Şöyle soslardan aldım. Bir tanesi rosmarinli, bir tanesi de mantarlı. Cacık yapacağız çünkü dün akşam benden cacık istemişti Murat. Yarın için, yani bugün için. Ben de olur demiştim. Şimdi bunu bir kenara alalım. Bu zaten hazır. Makarnayı nasıl pişireceğiz? Buna bakalım. Tamam, kolaymış. Önce su koyalım. Şu iş görür herhalde. Suyu beklerken aslında masayı hazırlayabilirim. Şöyle siyah kaşık çatal takımımı kullanmaya karar verdim. Siyah beyaz bir konsept hazırlayalım. Burada da böyle <laughs> yazı yazdım. Kapının girişine koyacağım. Ben galiba bugün şunu kullanacağım. Hoşuma gitti çünkü. Bunları kaldıracağım. Evet, güzel oldu. Şu var. Şunlar var. Bunlar da pek olmaz. Bence bir parti olduğu için bunlar güzel olur. Şöyle. Çok tatlı. En son annemin doğum günü için almıştım. Yazın buradalardı. Şöyle. Şunun düzeni de nasıl olacak bilen var mı? <laughs> Ben kafama göre koyuyorum. Aslında yuvarlak da var. Böyle de var. Hangisini alsam acaba? Hadi hep yuvarlak kullanıyoruz. Değişiklik olsun. Kareden yana kullan. Tamam. Evet, suyumuz kaynadı. Şimdi ocağın altını yakalım. Arkadaşlar makarnamız hazır. Fasulyeyi de tabağa koydum. Beyazdan annemle birlikte biber meze gibi bir şey yapmıştım. Onu da biraz koydum. Bunları şuraya alalım. Aslında biz yani öyle içki falan içmiyoruz ama şurada kadehlerimiz var. Bunlara kola doldururum artık. Şöyle. Çiçek eksik, bir de mum eksik ortaya şöyle en azından. Müziğimi açtım. Işıklarımı ayarladım. Tahtası da elimde. Şimdi bunu da koyayım buraya. O zaman Muri geldiğinde görüşürüz. Arkadaşlar Muri geldi.
Alo.
Aşkım.
Şunu gördüm.
<laughs>
Aa, sendeki ne yalnız?
Tabii ki de.
Aa, hadi gel bakalım. Acıktın mı?
Wow, aşkım.
Hadi gel, Lili ile beraber yaptık. <laughs>
Ellerine sağlık. Keşke beklesin beraber yapsaydık, yorulmuşumdur.
Zaten eti pişirmedim, beraber yaparız, olur mu?
Okey.
Ne oldu?
Ay, çok teşekkür ederim. Değil bak beni yaptım.
<laughs>
Öyle değil mi? He kızım.
Ay bir de miyavlıyor ya.
He kızım benim.
Eşek.
Ne?
<laughs> Bu arada makarna için şunu kullandım ben. Trüflü, çok güzel. Diğeri için de şu rosmarinliyi kullanacağım.
Bak burada şeyler lazım bunlar da sana.
Yok, değil aslında. Tamam. Ben o zaman diğer kamerayı mı açsam acaba?
Olur, öyle yapalım bence de.
Daha iyi olur. İkimiz birden gözükürüz. Aldım.
Şu. Güzel koktu.
Ay gözlerimi sıçratma bekliyorum. Sonunda masamıza oturduk. Ne söylemek istersin? Bugün senin doğum günün.
Çok mutluyum. Çok güzel yemekler var. Her şey o kadar güzel ki ellere sağlık aşkım. İyi ki varsın, iyi ki yanımdasın. İyi ki seninle doğum günümü kutluyorum. Çok teşekkür ederim.
Bir şey sormak istiyorum sana son olarak.
Evet.
18. yaş gününe girmek nasıl bir duygu?
Çok güzel.
<laughs>
Sizce ben kaç yaşındayım?
Evet.
Alt tarafı yazın.
Aynen. Ben de merak ediyorum ne cevap gelecek. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bize destek olmak isterseniz abone olmayı veya beğenmeyi unutmayın lütfen. Tekrardan doğum günün kutlu olsun sevgilim, seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim. Ben de seni seviyorum aşkım.
Görüşürüz.
Bye bye.